İsmim Mehmet, 29 yaşındayım. Şimdiye kadar farklı sektörlerde çalıştım. En son tekstil sektöründe çalıştım. Sonrasında e-ticarete başladım. E-ticaretle birlikte de MCA ile tanışmak nasip oldu. Sonrasında ürün tedarik hizmetinden faydalanmaya başladım. MCA'nın güçlü yönleri profesyonel bir ekip, tecrübeli bir ekip ve sağlam bir operasyon var. Ve bunu birçok kişinin hizmetine sunmakla birlikte aynı zamanda da kontrol altında tutabilmesi. Bu çok önemli. Sadece yapmak değil, aynı zamanda da bunu sürdürebilmesi. Genel olarak aldığım hizmetten çok memnunum. Çünkü şöyle bir durum var. Kendim yapmaya kalksam hem birçok külfetiyle uğraşacağım ve bu karları edemeyeceğim. Hem uğraşmadan hem de ulaşamayacağım karlara ulaşıyorum. Gayet memnunum. Sürecim şöyle ilerliyor. Kontak kuruyorum. Sonrasında danışman bana dönüş yapıyor. Paylaşılan özet tablolardaki almak istediğim ürünleri seçiyorum. Daha sonrasında danışmana bildiriyorum. Ürün tedarik ve satış süreci başlıyor. Daha sonrasında benim tarafımda sadece beklemek düşüyor. Geri kalanın tamamını MCA hallediyor. Çünkü ürünün tedariğinden lojistiğine, depolara ulaştırılması ve satışı gibi konularla tamamen MCA ilgileniyor. Bana da sadece dönüşü beklemek kalıyor.